Arkadaşlar, TikTok'ta bir akım var bildiğiniz gibi, bugün ne giysem akımı, onun yapılışını hep birlikte bakacağız. Ben de video olmadığı için buraya fotoğraflarımı ekledim. Fotoğraflarım üzerinden düzenleme yapacağım. Videomuzun girişinde sakin bir bölüm var. Öncelikle sesimizi alalım. Sesimizi yerleştirip başa doğru çekiyoruz. Videonun girişinde belirli bir sakin bölüm var. Burada eğer bir video, yani bir elbise deniyorsanız orada değiştirmeyeceksiniz, bekleyeceksiniz. Vuruş yerleri ta ki gelene kadar. Bakın benim tam şurada kendi kendine gelmiş zaten. Ben baştakini çekip buraya getireceğim sadece. O vuruşlarda değişimleri yapacağız. Bakın tam şurası. Zaten ritmin yüksekliğini buradan görebiliyorsunuz. Burada değişecek. Daha sonra ortada bakın zaten görünüyor. Vuruş yerlerini net bir şekilde görebiliyoruz. Birkaç tane var. Dilerseniz iki tane de bir de yapabilirsiniz. Hızlı olmasını istiyorsanız da tam birazdan benim yapacağım yerde de yapabilirsiniz. O şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu arada beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Şurada bakın bir geçiş var. Burada ikincisi var, burada birincisi var. Biz birincisinden yapalım. Diğerini daha geniş alırız. Hem ikisini de göstermiş oluruz. Tam şurada. Buradan üstüne tıklayıp böl diyoruz. Böl dedikten sonra geri kalan kısmı siliyoruz. Diğer resmimizi de tam şurada tıklıyoruz. Böl diyoruz ve geri kalan kısmı siliyoruz. Son resmimizi de siz bunları kendi videolarınız olarak düşünebilirsiniz. Onu da şurada bölelim. Şu şekilde ayarlayalım. Bir de bunun yakınlaştırması var bildiğiniz gibi. Ben şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim. Siz yakınlaştırmasını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben biraz fazla yakınlaştırabilirim ya da siz daha az yakınlaştırabilirsiniz. Nasıl severseniz, nasıl hoşunuza giderse. Şimdi ilk bunu videomuz olarak düşünelim. Seçtik. Başlatın yanındaki butona tıkladık. Gördüğünüz gibi animasyon ekleme butonuna. En sona geliyoruz. Geldikten sonra yapmamız gereken tek şey üstünde olduğumuz katmanı iki parmağımızla büyütmek, yerine ayarlamak, yakınlaştırmak. İkincisini de aynı şekilde yapıyoruz. Bakın başlatın yanında bir adet simge var. Sağında ona bastık. Sona doğru geldik. Fotoğrafımızı seçtik. Sizinki video olacak, elbise değiştirme videosu. Yakınlaştırdık. Diğerini de aynı şekilde bir yakınlaştırma bir uzaklaştırma yapabilirsiniz. O tarz yapanlar da var gördüğüm kadarıyla. Ya da sabit de kullanabilirsiniz. Ben iki çeşit de size göstereyim. Siz aklınıza hangisi yatarsa, hangisini daha güzel bulursanız o şekilde yapabilirsiniz. Buna da aynı şekilde ekliyorum yakınlaştırmayı. Benimkiler biraz fazla yakınlaşmış olabilir. Haberiniz olsun. Bir izleyelim bakalım vuruş yerlerini doğru yapmış mıyız? Akımı karşılıyor mu video editimiz? Görelim. Bence gayet güzel olmuş ama dediğim gibi yakınlaştırmayı biraz fazla yapmışım. Siz biraz daha az yakınlaştırarak daha güzel sonuç alabilirsiniz. Bu arada 1000 abone olmamıza az kaldı. Olursanız harika olur. Çok sevinirim. Bu yakınlaştırma yerlerinde üzerine tıklayarak silebilirsiniz. Video akımımız bu şekilde yapılıyor. Umarım işinize yaramıştır. Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.